Kanalıma sağladığın katkılardan dolayı sana teşekkür ederim.
Dur ben de kanalıma. Kanalıma hoş geldin. Anne baktan diyorum.
Tamam. Bir daha söyleyebilirsin anneciğim.
Kanalıma hoş geldiniz.
Evet, sonunda karavanımıza gelebildik. Geleli bir 10-15 dakika oldu. Ege ile Beren'e hemen küçük bir masa kurdum. Şimdi size göstereyim. Heh. Ege ve Beren için şöyle bir alan oluşturdum. Onlar boya yaparken neler yapıyorsunuz bakalım?
Ben de yerinde bir şey diyorum anne.
Efendim?
Ondan yerinde bir şey diyorum.
Harika. Sizi tebrik ederim. Onlar burada otururken ben de şimdi geçip içeriği hazırlayacağım. Sonra da hemen arkadaşlarımızla bir mangal keyfi yapacağız. Evet, şükürler olsun yemeğimizi yedik. Şimdi arkadaşlarımız da üstünü değiştirmeye gitti. Çünkü soğudu. Ben de üstüme kalın bir şeyler giydim. Ege de uyudu. Şükürler olsun. Keyif saatimiz geldi çattı. İşte güzel bir kek yapmıştım. Hatta bunu Instagram'da paylaştım. Gerçekten efsane oldu. Bol bademli, cevizli, kakaolu. Şimdi onu çıkartacağım. Şekersiz ama dünyanın en lezzetli keki olabilir bu. Şimdi yiyecekler, bakalım tepkileri ne olacak. Tam bir pop kek. Yani çocukluğumuzun o paket içerisindeki pop kekin bence aynısı oldu. Hem de sıfır şeker.
Anne bak da tuvalet.
Evet, onları şimdi sula, sonra da toplayalım.
Tamam.
Çok kurumuşlar Ege. Tamam, yeter. Hı.
Şimdi topu yapayım mı?
Evet. Suyunu bırak istersen bir yere.
Anne bana bir şey ver.
Ne vereyim?
Poşet gibi bir şey.
Elime toplayabilir misin?
Tabii ki. Ama bu da olmamış.
O kurumuş. Diğer olanları topla anneciğim sen. Ege, bunları sen ektin.
Niye?
Şimdi bak oldular. Büyüdüler.
Kırmızı kırmızı oldu ya.
Hadi.
Bir yokmuş. Bu da tam, tamam mı?
Tamam. Başla.
Bir yokmuş, bir yokmuş. Bir yokmuş, bir yokmuş. Evet, zaman içinde. Kapı zaman içinde. Bir yer
Yine.
dedemin becini çıngır, mıngır, çayar, Derken ormanda o kuş bir adımda bir kuş yaşanmış.
Hı hı. Hı. Hmm.
Hem o kadar iyi buna uyuyormuş ki her yeri tırmıyormuş. O kadar iyi adı, o kadar iyi bir şey varmış ki her gece yermiş.
Hmm. Hmm.
Bu masalda burada değil mi? Tıklayarak uyandırayım mı?
Ege uyumadığını biliyoruz. Arabanda uyuyamazsın.
Uyumuş ya.
Uyumadığını biliyorum.
Uyumuyor çünkü geliyor.
Ya insan arabasında uyuyamaz zaten. Günaydın. Bu sabah kalktık, hazırlandık. Şimdi karavanımızdan çıktık. Karavan parkı da göstereyim size. Kahvaltıya gidiyoruz. Önce kahvaltıya gideceğiz. Oradan Çatalca'da bahçeden, tarladan kendin topla alanları var. Oradan işte bir şeyler toplarız. Haftalık sebzemizi, meyvemizi alırız. Bakalım bu hafta şansımıza neler var. Sonra tekrardan karavan parkımıza döneceğiz. Ege ile hafta içi ormandan kozalak toplamıştık. Onları boyayacağız. Bundan sonrası bahçemizde olacağız. Günaydın. Ben şimdi buradan konuşarak geçince sevgili Merve ablayla Zeynel abi de bana güldüler. Dedim ki sizi neden ünlü yapmayalım ki? <laughs> Öpüyoruz. Dışarıdan bir şey lazım mı? Ege? Hadi gel. Güzel mi?
Anne gel bir parka bak.
Çok güzel değil mi?
Önce yumurta sonra panket.
Bir yandan bir yandan mı yapacaksın?
Teşekkürler.
Baba su içeceğim.
Daha önce yemeğini ye sen.
Şöyle kahvaltıyı da size göstermiş olayım. Bizim 3 senelik ebeveynlik hayatımızda şimdi bir ilk yaşıyoruz. <laughs> Dünya için küçük ama bizim için çok büyük bir <laughs> hareket. Biz şimdi burada rahatlıkla kahvaltı yapabiliyoruz. Çünkü parkı çok güzel ve parka çok yakını. Ege gidiyor, parkta bir oynuyor, bir geliyor yanımıza. Biz de gerçekten değil mi Kaan? İlk defa Ege ile beraber evet, hem düzgün hem de lezzetli bir kahvaltı yapabiliyoruz.
Düzgün kahvaltı edebildik.
Geliyor gidiyor bir şeyler yiyor yanımıza.
Bu sanırım 3 yaş güncellemesi.
Teşekkürler 3 yaş, teşekkürler.
<laughs> 3 yaşın güzelliği varmış arkadaşlar. Evet, şimdi İnceğiz'e geldik. Burada tarlalar var ve buradan kendi mahsulümüzü toplayacağız şimdi. Size şimdi burayı göstermek istiyorum. Ege'nin eline de verdim bir sepet. Şimdi tarlalara dalıp bakalım neler alabileceğiz. Şöyle göstereyim hatta size. Şu arkamda görmüş olduğunuz tarlalardan bakalım bugün neler toplayacağız. Ben de kıyamam.
Ben buna.
Tazecik yiyecek miyiz biz bunları? Koy bakalım sepetimize.
Hı hı. Bu da çok.
Tamam, şunları da alalım. Birkaç tane daha domates alalım. Dur hemen son deme. Gel bak, çok güzel domatesler var burada.
Biber de tamam.
Bunu da al. Bunu da.
Bu da çok.
Hayır, daha toplayalım canım.
Yok yok, bu çok.
Neden?
Çünkü öyle olacak.
Koy bakalım.
Biberi de yıkadım.
Çok yerimiz var, merak etme, daha poşet de alırız ablalarda. Topladık.
Ay. Ay.
Tarlaya daldık. Heh.
Ay.
Evet. Şimdi biber mi?
Evet.
Hadi size baksana, bütün salatalıkları toplamışlar, bize hiç salatalık kalmamış.
Gidi gidi ya hatta gidi.
Hiç bize salatalık bırakmamışsınız siz. Gel bakalım. Başka neler var bulalım.
Ama doğru.
Bu hafta tarlada pek bir mahsul kalmamış. Biz de sadece domates aldık ve burada topladıkları mısırlardan aldık. Şu koca tarla, ne salatalık var ne biber var.
Anne.
Patlıcanlar daha çok küçüktü.
Anne bir de aşağıya.
<laughs> Ege de şimdi taş almış, onu gösteriyor. Çatalca'da böyle bir sürü yer var ama bu tarladaki tükenmiş gibi gözüküyor. Bakalım önümüzdeki haftalarda tekrar geliriz buraya. Tekrar.